Merhaba değerli öğretmenlerim. Erken çocuklukta çocuk edebiyatı dersimizde edebi türlerden kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli öğretmenlerim. Hemen her zamanki uyarımı yapayım. Ayarlar kısmından görüntü kalitesini 1080 piksel olarak değiştirerek değerli öğretmenlerim yazmış olduğum yazıları daha net görebilir ve notunuzu da buna göre tutabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip masallarla başlayalım değerli öğretmenlerim. İlk önce tanımını yapalım. Masallar neymiş? İnsanoğlunun özlemlerini, hayal ve temennilerini dile getirdiği, olağanüstülükler içeren, abartılar içeren edebi türdür değerli öğretmenlerim. Bir önceki videomuzdan hatırlayın, masalımsı hikayelerden bahsetmiştik. Masalımsı hikayelerle masalların farkıydı olağanüstülükler değerli öğretmenlerim. Masallar olağanüstülükler içerir ancak masalımsı hikayeler sihir, büyü ve olağanüstülükler içermezdi. Masalların tamamı hayal ürünü özellikler içermektedir değerli öğretmenlerim. Ve masallarda yer ile zaman belirsizdir. Kahramanlar tamamen gerçek dışıdır değerli öğretmenlerim. Bakın bu bilgiler seçeneklerde verilir. Yukarıda verilen öncüllerden hangisi masala yönelik yanlış bir ifade içerir veya da doğru bir ifade içerir şeklinde sorular gelir değerli öğretmenlerim. Bu yüzden hepsini not ediyorsunuz ve masallar sözlü edebiyat ürünleridir değerli öğretmenlerim. Yazılı edebiyattan önce masallar vardı ve biz buna sözlü edebiyat ürünü demekteyiz değerli öğretmenlerim. Bazı diğer sözlü edebiyat ürünlerimiz nelerdi? Destanlar, efsaneler, öyküler değerli öğretmenlerim, başka tekerlemeler, fabıllar, bunlar da sözlü edebiyat ürünleriydi. Masalların insanlar için iki önemli faktörü vardır, fonksiyonu vardır değerli öğretmenlerim. Bunlardan birincisi çocukları eğlendirmek. İkincisi ise eğlendirirken eğitmektir değerli öğretmenlerim. Bunu da unutmuyorsunuz. Masallar geleneğin kuşaktan kuşağa aktarılmasında önemli bir yere sahiptir. Biz bu yüzden masallara kültür aktarımını sağlayan köprü görevini görür demekteyiz değerli öğretmenlerim. Bunu hemen not ediyorsunuz. Çıkar mı çıkar. Çocukların veya da gelenekten geleneğe, kuşaktan kuşağa geleneğin aktarılmasında köprü görevi gören, kültür aktarımını sağlayan edebi tür hangisidir diye bir soru gelir mi? Gelir. Siz ne diyorsunuz değerli öğretmenlerim? Masal diyorsunuz. Masallar eğitici, öğretici ve ders verici nitelikler taşır ki ders verici deyince bizim aklımıza ne geliyor değerli öğretmenlerim? Hayvan masalları geliyor. Bazı kaynaklarda hayvan masalları demez de fabıllar der. Değerli öğretmenlerim bunu da unutmuyorsunuz. Yapılan iyilikler masallarda övülür ve ödüllendirilir değerli öğretmenlerim. Kötüler ise masalın sonunda asla ve asla cezasız kalmıyor. İyiler övülüyor, kötüler ise cezasız kalmıyor değerli öğretmenlerim, cezalandırılıyor. Masallarda iyiler hep iyidir, kötüler hep kötüdür. Özellikleri kesinlikle değişmiyor. Bakın, Biz kahramanlar, karakterler özelliğinde durağan, statik karakterlerden bahsetmiştik değerli öğretmenlerim. Kesinlikle ve kesinlikle özellikleri değişmiyordu. O zaman biz şunu diyebilir miyiz Mustafa Hocam? Masallardaki karakterler aslında statik, durağan karakter özelliği taşımaktadır. Evet değerli öğretmenlerim, iyiler hep iyi, kötüler hep kötü. Özellikleri kesinlikle ve kesinlikle masal başından sonuna kadar değişmiyor. Masalda kurgulanan dünya çocuğun dünyasından farklı olmamalıdır. Yani çocuğun günlük yaşamındaki dünyadan kesinlikle ve kesinlikle farklı olmayacak. Çocuğa hitap edecek değerli öğretmenlerim. Masalların en önemli özelliği kişi ve olayların olağanüstü nitelikler taşımasıdır. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Masallarda olağanüstülük vardır. Söylendikleri dile göre milli benlik kazanırlar. Biraz önce de dedik ya değerli öğretmenlerim, kültür aktarımını sağlar. Çocukların, bireylerin, nesillerin kendi milli benliklerini kazanmasına vesile olurlar değerli öğretmenlerim. Masallarda sebep sonuç ilişkisi yoktur. Bak güzel bir ifade. Şıklarda, seçeneklerde çeldirici olarak gelir. Masallarda sebep sonuç ilişkisi vardır. Yok öyle bir ifade. Yoktur değerli öğretmenlerim. Bunu hemen not ediyorsunuz. Olayların neden meydana geldiği kesinlikle bilinmiyor değerli öğretmenlerim masallarda. Masalın kendine özgü bir anlatım şekli vardır. Bu da bir diğer özelliğimiz. Hayvan masalları hariç diğer masallar döşeme, gövde ve sonuç bölümünden oluşmaktadır. Yani 3 bölümden oluşmaktadır. Hayvan masallarında değerli öğretmenlerim bir de sonunda ders verme bölümü vardır. Bu yüzden hayvan masalları hariç diğer masallar döşeme, gövde ve sonuç bölümünden oluşur. Hayvan masalları bir diğer ismiyle fabıllarda bir de dördüncü bölüm dediğimiz ders verme, öğüt verme, ahlaki öğüt verme bölümü vardır değerli öğretmenlerim. Masalların dili sade, üslubu akıcıdır dedik. Masallar anlatıldığı yere göre yerellik gösterir. Şuradaki ifadeyle aynı değerli öğretmenlerim. Çocukların, gençlerin söylendikleri dile göre milli benlik kazanmasına vesile olur dedik. Masallar genellikle anonim eserlerdir. Yani yazarı belli olmayan eserlerdir değerli öğretmenlerim. Çünkü ne dedik değerli öğretmenlerim? Sözlü edebiyat ürünüdür dedik. Mal olduğu milletin kültüründen önemli izler taşımaktadır masallar değerli öğretmenlerim. Masalı oluşturan olaylar dirik yani canlı nitelikler taşımalıdır değerli öğretmenlerim. Döşeme bölümünde yani baş bölümü değerli öğretmenlerim, başlangıç bölümünde olaylar beklenmedik şekilde sonuçlanabilir dedik değerli öğretmenlerim. Bu da bir diğer önemli bilgimiz. Şimdi değerli öğretmenlerim, Masalların genel özellikleri böyleydi. Kesinlikle not almanız gereken yerler vardı. Bahsettik, sebep sonuç ilişkisi yoktur dedik. Sözlü edebiyat ürünüdür dedik. Bunları kesinlikle not ediyorsunuz. Yer ve zaman belirsizdir. Kahramanlar gerçek dışıdır. Bakın bunlar seçeneklerde, şıklarda çeldirici olarak gelir değerli öğretmenlerim. Masalların genel özelliklerinden bahsettikten sonra bir de masalların 3 aşaması vardır. Masal başı yani tekerleme, bir diğer ismiyle döşeme, bir diğer ismiyle giriş bölümü olarak da bilinmektedir değerli öğretmenlerim. Bunu unutmuyorsunuz. Bütünüyle kelime oyunlarından yani tekerlemelerden oluşan bir bölümdür dedik değerli öğretmenlerim. Dinleyicinin ilgisini masala çekmek için birbiriyle ilgisi olmayan sözcüklerden meydana gelir. Tamamıyla tekerlemelerin söylendiği. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, bir varmış bir yokmuş gibi tekerlemelerin söylendiği bölüm masal başı, tekerleme, bir diğer ismiyle döşeme, bir diğer ismiyle giriş bölümüdür değerli öğretmenlerim. İkinci aşamamız masallarda asıl bölüm, olayların asıl anlatıldığı bölüm gövde bölümüdür değerli öğretmenlerim. Masal olayların anlatıldığı bölümdür dedik. Kendi içinde giriş, gelişme, sonuç bölümleri vardır asıl bölümün değerli öğretmenlerim. Bu da masalın ikinci bölümüydü. Sonuncusu değerli öğretmenlerim masal sonu, bir diğer ismiyle dilek, bir diğer ismiyle dua bölümü değerli öğretmenlerim. Başlangıç gibi bir tekerlemeden oluşur. Yani tekerleme ile birlikte masalın bitirildiği bölüm değerli öğretmenlerim. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine değerli öğretmenlerim. Bu bölüme aslında 3 elma bölümü de denmektedir değerli öğretmenlerim. Masalların bölümünü kesinlikle unutmuyorsunuz dedik değerli öğretmenlerim. Geldik şimdi masal türlerine değerli öğretmenlerim. Olağanüstü düşsel masallar, gerçekçi masallar ve hayvan masalları. Değerli öğretmenlerim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu üç masal, bakın bu üç masal sözlü edebiyat ürünü olan masalların aşamalarıdır. Bir de yazılı edebiyat ürünü olan masal aşamaları vardır değerli öğretmenlerim. İki tanedir masal türleri. Önce sözlü edebiyat ürünü masal türleri nelermiş? Olağanüstü düşsel masallar. Masallar denince ilk akla gelen masaldır değerli öğretmenlerim, olağanüstü masallar. Bütünüyle düşsel olayları, düşsel kişileri anlatan asıl masallar demekteyiz biz bunlara. Bir diğer ismi de asıl masallardır. Bunu da hemen not edin. Türk masallarının olağanüstü alanlarında bile gerçeğe yakınlık vardır değerli öğretmenlerim. Tamam, olağanüstü özellikler var ama gerçeğe yakınlık, yaşam gerçekliği de vardır dedik. Masaldaki kişi sayısı oldukça fazla ve çarpıktır. Bakın bu özellik aslında bu cümle bizim çocuk edebiyatında neye aykırı değerli öğretmenlerim? Ne demiştik? Kahramanlar en fazla 1 ila 3 olur demiştik. Ancak olağanüstü masallarda Kişi sayısı oldukça fazladır. Bu yüzden ne diyoruz? Bu özelliğe terstir. Diğer türler ile kıyaslandığında oldukça uzun yazılmaktadır değerli öğretmenlerim. Kişiler normal insanlarla birlikte cin, peri, ejderha, dev gibi özellikler, olağanüstü varlıklar taşıyabilmektedir değerli öğretmenlerim. Anlatılan masal tamamen hayal ürünüdür. Gerçeği yansıtan konulara kesinlikle yer verilmez dedik değerli öğretmenlerim ve masalların özelliklerinden bir tanesiydi. Yer ve zaman belirsizdir değerli öğretmenlerim. Kahramanlar gerçek dışıdır dedik değerli öğretmenlerim. Olağanüstü masallar hakkında bilmemiz gereken bu. Geldik bir diğer sözlü edebiyat masalımız, gerçekçi masallar. Bu masallarda gerçek kişilerin serüvenleri anlatılır değerli öğretmenlerim. Padişah, Keloğlan, vezir, hoca, tüccar, şehzade gibi kahramanlar yer almaktadır. Bunlar akıl ve mantık çerçevesine sığan kişi ve olayları gerçek yaşamdakine benzeyen masallardır. Olağanüstü masallardan farkıdır dedik değerli öğretmenlerim. Ve son sözlü edebiyat masallarımız hayvan masalları değerli öğretmenlerim. Asıl masallardan, asıl masallar hangisiydi? Olağanüstü düşsel masallardı. Asıl masallardan daha kısa başlama tekerlemeleri yoktur değerli öğretmenlerim. Bakın, döşeme bölümü yoktur değerli öğretmenlerim hayvan masallarının. Ve ortadaki sondaki tekerlemelerde ya söylenir ya da önemsenmez hayvan masallarında. Ve son olarak değerli öğretmenlerim, hayvanlar kılık değiştirip insan değerini, rolünü almışlardır. Aslında Mustafa Hocam, hayvan masallarına biz bir nevi fable diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz değerli öğretmenlerim. Hayvan masallarına da fable diyebiliriz. Bir notumuz var değerli öğretmenlerim. Yukarıda verilenler sözlü edebiyat halk masallarıdır. Baştan beri söylediğim bir kelime değerli öğretmenlerim. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın, sözlü edebiyat masallarımız, olağanüstü düşsel masallar, bir diğer ismiyle asıl masallar, gerçekçi masallar ve hayvan masallarından oluşmaktadır. Bir de yazılı edebiyat masallarımız var değerli öğretmenlerim. Halk masallarımız var. Bunlar nelermiş? Geleneksel biçimi korunmuş halk masalları. Nasıl yani Mustafa Hocam? Kimi yazarlar geleneksel biçimi koruyarak halk masallarını işlemişlerdir. Bundaki amaç halk masallarını yazılı edebiyata kazandırmaktır değerli öğretmenlerim. Yani sözlü edebiyat masallarını biçimini koruyarak, geleneksel özelliklerini koruyarak, kültürünü koruyarak yazılı edebiyata kazandırmaktır. Masalın yapısını çok iyi bildikleri, onu benimsedikleri için işledikleri masallarda sözlü geleneğin tadını, biçem ve dil çeşnisini yakalamışlardır değerli öğretmenlerim. Özellikle kimler? Almanya'da Grimm kardeşler.
Andersen masalları, Charles Perrault'un masalları, Eflatun Cem Güney ülkemizde önemlidir. Naki Tezel'in İstanbul masalları bakın önemlidir. Oğuz Tansel ülkemizde geleneksel biçimi korumuş halk masallarını yazılı edebiyata kazandıran yazarlardır değerli öğretmenlerim ve tamamen yazarın kafasından uydurduğu çağdaş, modern yazınsal masallardır değerli öğretmenlerim. Masal geleneğinden bir parçayı taşısa da yazarın kendi kafasında düş gücüyle yazdığı, kendi uydurması olan yazılardır, masallardır değerli öğretmenlerim. Bir düşüncenin, davranışın ya da toplumsal bir durumun eleştirilmesi bu masallarda söz konusudur. Yazarın yaratıcılığı ve söyleyiş şekli ağır basmaktadır değerli öğretmenlerim bu masallarda. Masal yerel ağız özellikleri göstermektedir. Yazarın kendi ağzına göre, kendi milli benliğine göre yerel ağız özellikleri göstermektedir değerli öğretmenlerim. Okul öncesi eğitim kurumlarında bu eserlere yer verilmektedir genelde. Bunu da unutmuyorsunuz ve son olarak yazınsal edebi değeri yüksek masallardır. Modern, çağdaş, yazınsal masallar değerli öğretmenlerim. Bakın değerli öğretmenlerim, son defa uyarıyorum. Bu önemli. Olağanüstü düşsel masallar, gerçekçi masallar ve hayvan masalları sözlü edebiyat ürünü masallardır. Ancak geleneksel biçimi korunmuş masallar ile çağdaş modern yazınsal masallar yazınsal dönemdeki halk masallarıdır dedik değerli öğretmenlerim ve geldik önemli masal yazarlarına. Masallar konusundaki ilklere değerli öğretmenlerim. Pertev Naili Boratav'ın Az Gittik Uz Gittik masalı ülkemizdeki önemli masallardan bir tanesidir. Yine Masalcı Baba olarak bilinen ve KPSS'de çıkmış soru Eflatun Cem Güney Masalcı Baba olarak bilinmektedir. Evvel zaman içinde, zaman zaman içinde gibi masalları bulunmaktadır. Unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim, bunu önceden de söylemiştim. Dede Korkut masalları ile Açıl Sofram Açıl masalı Eflatun Cem Güney'e Hans Christian Andersen Şeref Diploması ödülünü kazandırmıştır değerli öğretmenlerim. Bir diğer ismimiz Cahit Uçuk, Ateş Gözlü Dev ve Türk Çocuk Masalları değerli öğretmenlerim ki Cahit Uçuk'un bir eseri vardı ne? Türk İkizleri değerli öğretmenlerim. Cahit Uçuk bu Türk İkizleri masalıyla da yine Christian Andersen ödülünü kazanıyordu değerli öğretmenlerim. Nazım Hikmet'in Sevdalı Bulut eseri bir masal örneğidir. Naki Tezel'in Türk Masalları, buraya bir tire koyun, bir de İstanbul Masalları yine masal örneğidir değerli öğretmenlerim. Tahir Alangu'nun Billur Köşk Masalları yine ülkemizde önemli masal örneklerinden bir tanesidir. Notlarımız var.
Türk Edebiyatı'nda yazıya geçirilen ilk masallar Tahir Alangu'nun yazmış olduğu Billur Köşk masallarıdır. Ve bir diğeri Türk masallarını ilk defa derleyen kişi de Ignaz Knoş'tur değerli öğretmenlerim. Bu iki notu da, bu iki bilgiyi de hemen not ediyorsunuz değerli öğretmenlerim. Ve masallarımız böyleydi değerli öğretmenlerim. Geldik masallarla az çok benzerlik gösteren, hatta masalların bir türü olan hayvan masallarıyla direkt olarak benzerlik gösteren fabıllar değerli öğretmenlerim. Fabıllar nelermiş? Genellikle hayvan masalları olarak da bilinir. Biraz önce de söylediğim gibi değerli öğretmenlerim. Kahramanları çoğunlukla hayvanlardan seçilmektedir. Sonunda ders verme amacı gütmektedir. Bu yüzden sonunda ahlaki bir öğüt verme amacı da gütmektedir değerli öğretmenlerim. Genellikle manzum hikayeler olarak tanımlanabilir değerli öğretmenlerim. Fabılların özelliklerinden bir tanesi. Kahramanlarının hayvan olması ve manzum eser olmaları dışında neredeyse bütün özellikleri masallara benzer. Bak, masallardan farkı diyor ki kahramanları hayvandır ya da manzum eserler oluşmasıdır. Bak, bu ikisi diyor masallardan farkıdır diyor. En belirgin özellikleri ise didaktik olmalıdır. Bakın bu özellik neye karşıydı? Okul öncesi dönem iç yapı dış yapı özelliklerine bakın. Didaktiklik olmayacaktı. Öğreticilik olmayacaktı değerli öğretmenlerim. Fabılların ise en belirgin özelliği didaktik olmalıdır dedik değerli öğretmenlerim. Atasözleri gibi tecrübe ve bilgelik yüklüdürler. Yani deyimde kullanılır. Kalıplaşmış tasvirlerde, fabıllarda sık sık kullanılır dedik. İnsandan başka yaratıkların kişileştirilmesi, biz buna teşhis diyoruz ve konuşturulması yani intak söz konusudur dedik değerli öğretmenlerim. Masallarda olduğu gibi yer ve zamanda fabıllarda belirsizdir dedik değerli öğretmenlerim. Çocuk eğitiminin temel araçlarından biri de yine fabıllardır dedik değerli öğretmenlerim. Bir diğer özelliğimiz, insanlara ait özellikler hayvanlara aitmiş gibi gösterilerek doğruluk, dürüstlük, yardım gibi konular özendirilir ve sonunda kıskançlık, cimrilik, açgözlülük gibi davranışlarda yerilir. Aslında bize bu ifade şunu söylüyor değerli öğretmenlerim. Sonunda bir ders verme amacı vardır. Hayvanlara aitmiş gibi özellikler gösteriliyor insanların özellikleri ve çocuklara doğruluk dersi veriliyor. Çocuklara dürüstlük dersi veriliyor. Çocuklara yardım dersi veriliyor. Çocuklara kıskanç olmamaları gerektiği, çocuklara cimriliğin kötü olması gerektiği, çocuklara açgözlülüğün kötü olduğu gerektiği dersi veriliyor değerli öğretmenlerim. Bunu da unutmuyorsunuz. Fabılların çıkış noktası insanların incitmeden onlara ahlak dersi vermektir dedik değerli öğretmenlerim. Bu da bir diğer önemli notumuz.
Giriş, gelişme ve sonuç bölümünden yazılır. Bir de son olarak masallara ek olarak ders bölümü de mevcuttur. Yani 4 bölümden oluşmaktadır. Biz bu ders bölümüne kıssadan hisse bölümü de demekteyiz. Bu önemli bir bilgidir değerli öğretmenlerim. Fabılların masallardan farkı olan bölüme biz ne isim veririz? Böyle bir soru gelir mi? Gelir. Siz ne diyorsunuz değerli öğretmenlerim? Kıssadan hisse veya da ders bölümü diyeceksiniz. Olağanüstü olaylar fabıllarda anlatılmaktadır değerli öğretmenlerim. Bir diğer ifademiz de bu. Ve son olarak değerli öğretmenlerim, çocuk eğitimi açısından olumsuz yani didaktik olmaları, ahlak dersi ve öğüt vermeleri, bunu da açık açık yapmalarıdır değerli öğretmenlerim. Çocuk eğitiminde, çocuk edebiyatında olumsuz yanları vardır dedik. Bunlar didaktik olması, ahlaki ders vermesi ve öğüt vermesi değerli öğretmenlerim. Bunu da unutmuyorsunuz ve geldik, biraz önce de dedik ya, fabılların 4 bölümü vardır. Bakalım bu 4 bölüm nelermiş? Olaylar ve kahramanların tanıtıldığı giriş bölümü. İkincisi olayın entrikalarla düğümlendiği gelişme bölümü. Üçüncüsü düğümün çözümlendiği sonuç bölümü. Ve dördüncüsü olay ve kahramanların arkasında yatan ana fikrin açıklandığı kıssadan hisse yani ders bölümü dedik değerli öğretmenlerim. 4 bölümden oluşmaktadır. Bakın bu soru olarak gelir. Aşağıda verilenlerden hangisi fabılların aşamalarından birisi değildir, bölümlerinden birisi değildir diye bir soru gelir mi? Gelir değerli öğretmenlerim. Bunu %100 not ediyorsunuz. Bakalım önemli fabıl eserleri nelermiş? Hindistan'daki Paçatantra masalları önemli masallar arasındadır. Hatta ilk masallar olarak da geçer bazı kaynaklarda değerli öğretmenlerim. Kelile ve Dimne önemli masal eserlerinden bir tanesidir. Şeyh Sadi'nin Gülistan adlı fabıl eseri vardır. Ezop masalları, La Fontaine masalları ve Anderson masalları fabıl niteliği taşımaktadır değerli öğretmenlerim. Paçatantra masalları dediğim gibi bazı kaynaklarda ilk fabıl örneği olarak da geçmektedir değerli öğretmenlerim. Bizde ilk fabıl örneği Şeyhi'nin Harnamesi'dir değerli öğretmenlerim. Türkiye'de, ülkemizde çocuk edebiyatındaki ilk fabıl örneği Şeyhi'nin Harnamesi'dir. Yine Sebahattin Eyüboğlu'nun Masallar adlı eseri, La Fontaine'in bütün fabılları ilk defa topluca bir araya bu masallar eseriyle bir araya getiriliyor değerli öğretmenlerim. Sebahattin Eyüboğlu'nun kitabıyla. Yine önemli fabıl çevirilerimiz vardı. Fabıl çeviren düşünürlerimiz, yazarlarımız vardı. Çocuk edebiyatı yazarlarımız. Bunlardan birincisi Recaizade Mahmut Ekrem, Şinasi, Orhan Veli Kanık, İbrahim Alaaddin Gövsa ve Muallim Naci değerli öğretmenlerim önemli fabıl eseri çevirmenleridir. Bunları da unutmuyorsunuz dedik değerli öğretmenlerim. Fabıllar hakkında da bilmemiz gerekenler genellikle böyle değerli öğretmenlerim. Önemli özellikleri vardı. Neydi? Didaktik unsur barındırır. Masallardan farkı kahramanları hayvandır ve manzum olarak yazılmışlardır değerli öğretmenlerim. Yine masallardan bir diğer farkı dördüncü bölümü vardı ki biz bu dördüncü bölüme kıssadan hisse, diğer ismiyle ders bölümü demekteyiz değerli öğretmenlerim ve 4 bölümden oluştuğunu kesinlikle unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Dünyada ilk örneklerinin Paçatantra masalları olduğunu, bakın kesin bir bilgi değil ancak bazı makalelerde ve bazı kaynaklarda Paçatantra masalları olarak geçer. Türkiye'deki ülkemizdeki ilk örneğinin de Şeyhi'nin Harnamesi olduğunu unutmuyorsunuz ve Sebahattin Eyüboğlu'nun Masallar kitabının La Fontaine'in bütün fabıllarını bir araya getiren eser olduğunu kesinlikle unutmuyorsunuz dedik değerli öğretmenlerim. Evet değerli öğretmenlerim, bu videomuzda, bu ders anlatımımızda masallara, masal türlerine ve fabıllara değindik. İnşallah anlattığım bilgiler sizlere fayda sağlar değerli öğretmenlerim. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar. Rabbim yardımcınız olsun.